Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Shotcut'ta birkaç işlem göstereceğim. Birkaç kesme falan göstereceğim. Nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Şöyle hemen hızlıca başlayalım. İlk önce dosya açtan videomuzu seçiyoruz her nerede kayıtlıysa. Sonra bunun üstüne basılı tutup buraya atıyoruz. Çünkü işlem yapılma alanımız burası arkadaşlar. Buradayken videoya hiçbir işlem yapamayız. Şuradan boyutunu şöyle birazcık ben kısacağım. Böyle daha iyi çalışabilmek için şunu şöyle büyütüp kısabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ortalama bir şey yapalım. İlk öncelikle kesme ile başlayalım. Şöyle videomuzu ben başlatıyorum şimdi. Şöyle
Hangisini kullandığınızı,
kullandığınız dedikten sonra mesela ben buradan videomu böleceğim. Yani keseceğim. Şuradan oynatma kafasından böl var arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Sonra devam ettiriyoruz.
hangi emülatörü
Mesela şurada yanlış bir şey söylemişim ben veya istemediğim bir kısım burası. Burayı da bölüyorum. Gördüğünüz gibi burayı ortada bıraktık. Bunu seçip sağ tık yapıp kaldırdım. Şu anda burası
kullandığınızı, en iyi Android
gördüğünüz gibi kesilmiş arkadaşlar. İkisi birbirine bağlıyor. Buraya aralara da geçiş eklemek için şöyle bunu bunun üstüne bıraktığımız zaman şu şekilde
bakacağız. Siz de yorumlara yazabilirsiniz hangisini kullandığınızı. En iyi Android
geçiş oldu. Ama şu anda zaten geçişin hiçbir anlamı yok. Çünkü size ben şu anlık göstermek için koydum. Normalde biz buralara geçiş koymuyoruz arkadaşlar. Bu bu şekildeydi. Şimdi ben mesela bu videomun altına müzik eklemek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunu mesela şu anda başa alıyorum ben. Altta siyah kısımda şuraya sağ tık yapıyorum. İz operasyonları sessiz ekle diyorum. Gördüğünüz gibi burada şu an bir tane sessiz açıldı arkadaşlar. Dosya açtan indirilenlere geliyoruz. Buradan ben şarkımı seçiyorum. 19'da Floor. Siz de istediğiniz şarkıyı seçebilirsiniz. Bu şekilde geliyor. Bunun da aynı şekilde üstüne basılı tutuyorum. Şu şekilde başa alıyorum. Üzerine yaz çıkınca bırakıyorum. Şimdi artık başlatayım. Şu şekilde göreceksiniz. Klibimizde hem videom var hem de ses var. Şimdi diyelim ben bu sesi gördüğünüz gibi bayağı baskın geliyor.
Google Play Store kullanan
Kendi sesimi duyamıyorum. Şimdi bunu nasıl kısacağım, nasıl alçatacağım, yükselteceğim sesini onu göstereceğim. Şuradan filtre ilk önce şeyi seçiyoruz. Şuradan mesela ben ses dosyamın sesini kısmak istiyorum. Onu seçtim.
Filtreler kısmından artı işaretine bastım. Buradan kazanç yazıyoruz buraya arkadaşlar. Kazanç ses gördüğünüz gibi çıktı, seçtim. Şimdi ben bunu şu şekilde şu seviyelerde bırakayım, bakalım ne oluyor.
GameLab üzerinden istediğiniz oyun ve uygulama
Gördüğünüz gibi bak şöyle de vereyim.
indiremiyorsunuz arkadaşlar.
Daha iyi anlarsınız.
Hani BlueStacks gibi
Arkadan çok hafif fon müziği şeklinde geliyor.
değil yani arkadaşlar. Her türlü oyunu desteklemiyor.
Gördüğünüz gibi mesela ben bunu çok arttırırsam bayağı bir baskın gelir yani. Buna hiç gerek yok. Ben bunu mesela arkadan fon müziği olarak vermek istiyorum. Buradan da kısma yükseltme ayarını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Mesela ben bunun sesini kısayım. Şu şekilde videomun direkt sesini de kısabilirim. Kazanç diyorum. Mesela ben bunu sıfırladım. Gördüğünüz gibi sırf klibin şarkının sesi gelir.
Game
Şimdi bir şey daha göstereyim size arkadaşlar. Bir özellik daha. O da şu şekilde, mesela ben belirli bir kısımda bunların olmasını istiyorum ve belirli bir kısımda bitmesini istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Şimdi şuraya kadar getirdim. Buradan mesela sesi ben kısacağım, bu bölümde ses az çıkmasını istiyorum. Seçiyorum ben bunu. Oynatma havasından böldüm. Şuraya kadar şu kısım sessiz olsun yani. Full burada hiç ses çıkmasını istiyorum. Şuradan da bölüyorum. Burada kalan kısmı seçiyorum. Bunu sıfırlıyorum kazançtan yine. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Şuradan başa alalım şunu. Şuradan devam ettirelim. Bakalım nasıl olmuş görelim.
PUBG türünde Call of Duty oyunlarını oynayabiliyor
Gördüğünüz gibi burada ses varken burada hiç ses yok. Bu şekilde de alan alan yapabiliyorum. Veya şöyle yapabilirim. Videoyu seçelim. Bu kısımda da videomuzun sesini full kısalım. Aynı şekilde oynatma havasından bölüyorum. Devam ettiriyorum.
var. PUBG Mobile falan gibi oyunları var. GameLab'da
Tamam. Burası bu şekilde burayı da oynatma havasından bölüyorum. Seçiyorum. Full kısıyorum. Bakalım ne olmuş.
gibi değil yani arkadaşlar. Her türlü oyunu desteklemiyor. Belirli oyunlar
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ses gelirken videonun klibin sesi hiç gelmiyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde de sese geçiş eklemeyi de göstereyim son olarak sizlere. Şöyle şuranın sesini full kısayım daha iyi anlamanız için. Yumuşak bir geçiş yapıyor arkadaşlar seste. Bu da aynı şekilde nasıl videoyu burada geçiş ekleyebiliyorsak seste de aynı geçiş eklemek mümkün arkadaşlar. Şu şekilde getirip üstüne bıraktığımız zaman geçiş ekleyebiliyoruz arkadaşlar.
Bugünkü videomda sizlere kesme ve müzik eklemeyi anlattım. Sesi nasıl kısıp nasıl yükseltebileceğimizi anlattım. Umarım sizlerin işine yarar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.